Merhabalar ben Cemre. Fotoğrafları ben çekerim. İşletmemizin adı Star Fotoğrafçılık. Şimdi size işletmemizi tanıtacağız.
Merhabalar ben Ahsen kanalın ilk sahibiyim. İşletmemizin büyüyeceğini umarak reklamımızın sonunda kurdele keseceğim.
Ya Merhaba ben Erva Gül. Küçük işletmemizi size sunacağız.
Başla.
Merhabalar ben Nehir. Ben size fotoğrafçılık için işletmeyi sunarız. Sun- Merhabalar ben Beyza.
Başla.
Küçük işletmemizin bir çalışanıyım. Size hep beraber işletmemizi sunacağız.
Arkadaşlar işletmemiz için kurdelemizi kesiyoruz.
Kesilmiyor.
Kesiyoruz.
Kesin lan!
Kesilmiyor. Para lazım.
<laughs> Verin iki dakika verin. Verin lan yapayım.
Bak. Kesilmiyor.
Dur iki dakika kesilecek. Kesin lan! Gerizekalı şey. Allah.
Dur dur video dur dur video dur. dur.
Alkışın.
Makasını geri bastı.